Ne yapıyorsun? Bak ben nasıl çiçeği kaldırırım. Sen beni çekmeni rica edeceğim.
Rica edeceksin. Aferin sana. Çekiyorum. Ben de seni çekiyorum. Oo, sen kaldırabildin mi onu?
Evet bak.
Hmm, tamam şimdi koyabilirsin yerine. Dökmeyelim değil mi?
Hadi çek.
Tamam çektim.
<laughs> Hiç ses duymadım.
Ben çektim.
Ses de çok başladı.
Tamam. Hmm. Oh.
Ben bir de yastık kaldırırken çek.
Tamam çektim. Bayağı güçlenmişsin sen. Yemeklerini hep yiyor musun? Uykunu güzel uyuyor musun? Bayağı güçlenmişsin o zaman.
Hı hı.
Tamam o zaman yine yemeklerini ye. Uykunda uyu tamam mı?
Evet zaten biliyor musun ben burası sert ama ben saati de açabiliyorum.
İyice büyüyesin. Hmm.
Göstereyim mi? Göstereyim mi?
Sen bilirsin.
İşte
Oo, bayağı güçlenmişsin sen. Tamam kapatabilirsin.
de em,
Hı.
şu camdan şeyi düşürmeden tutabiliyorum.
Aferin sana.
İyice güçlenmişim değil mi?
Ama bunu küçük bebekler de yapar canım. Ama yine de güçlenmişsin.
Evet de küçük bebekler zaten onu düşürür.
Hmm, düşürür mü onlar?
Haha, onlar küçük ya da.
Tamam.
Yemek yemeyi yani daha bilmezler onlar.
Anladım.
Bebekler daha oynamayı sevmezler. Sadece halka almayı. Aman halka almayı demişim. Sadece halka alıp halka almacılık oynanır.
Hmm,
Halka almacılık nasıl bir oyun ama bilmiyorum ben de.
anladım.
Bak ben ne yapabiliyorum.
Ne yapabiliyorsun?
Dur göstereceğim. Tutunmadan durabiliyorum.
Aferin sana.
Kaygan yerde. Hop. Bir de bir de. Ne yapabiliyorum biliyor musun?
Hmm, ne yapabiliyorsun?
Bak. Burada yapabiliyorum. Bana bak ya.
Ama düşmeyesin.
Bak. Baksana.
Tamam bakıyorum şu an. Görüyorum seni.
Ay. Demek de. Bak bir de ben seksek yapabiliyorum. Göstereyim mi?
Ya seksek bir oyun ama zaten.
Göstereyim mi?
Göster.
<laughs>
Aferin sana. Nerede öğrendin bu oyunu?
Parkta.
Parkta öğrendin.
Ben çok yemek yiyorum ya parkta, o yüzden öğrendim. Ve ben çok spor yapıyorum.
Aferin sana. Öyle mi? Bir yap da görelim bakalım sporu.
Aha.
Bu kadar mı?
Bak şimdi.
Oo, bravo sana.
Bak kafamı kaldır.
Evet. Oo.
Ne biliyorum. De kendim yotunca hemen kalkabiliyorum.
Kalk. Hı. Aferin sana, sen bayağı şeyler öğrenmişsin ya.
Evet.
O zaman hadi bir sonra görüşürüz de bakalım İngilizce. Biliyor musun? Neydi? Bağırarak söyle.
See you.
Neydi?
See you.